Eşi rahmetli ettikten sonra bitti ya. Bak burası kopmuş ama.
Ya biraz kopmuş.
Çıplaklaşmış
Memişoğlu'nda birkaç kişi var değil mi evlerde?
Bu köyde mi?
Ya burada.
Bir Memişoğlu'lar duralı, İdris'le gelmiş şimdi.
Ha öyle mi?
3-4 kişi var canım.
Ha, iyi, iyi. Tamamen bitmemiş yani. Var birkaç kişi.
Yavaş Latif.
Ne yapayım? Bir şey mi yapıyorsun?
Yok yok.
Ha, yok yok, çekinme, bir şey yok.
O şeyin arabası nereden aşağı?
Şey bakıyor oraya.
Burada öyle araba şey.
Biz acemi, buranın acemisi, bu yolların acemisi.
Ha.
Çok sağdan gitti. Böyle kazaya, o da orada sağda gitti, oraya uçurum yerinden sağda gitti.
Düştü çukura mı?
Bir yerden olsa bir şey değildi.
Ha.
Oranın altı kötüydü. O poğaç.
Ha. He.
Yoksa 2 metre daha ileri gitse zaten bir şey yok.
Bomboş ortalık ya. Bomboş. Ha.
Ama orada biraz aşağı kadar beton tokturduk.
Ha, bu araya mı?
Ha, bu araya çok, çok güzel.
Oldu.
Ya, hiç çamur mamur olmayın. Yazın inşallah burayı hep tokacak. Burada aşağıda şeye kadar, ana yola kadar beton alıyoruz yani.
Dökülecek. Şey, belediye, belediye mi?
Kaç sene evvel, kaç sene evvel demiştim öğreti bu muhtar ayak vurdu, bu kadar ayak vurdu, mezar yolunda ayak vurdu, bilmem ne etti. Şimdi onları hep programa aldık. İnşallah bu yazın sağ olsun buraya üzerine durup yapacağız. Ya bizim yolu hep biz tamir ediyorduk.
Hı.
Sonra bıraktık bu sonradan hepten hiçbir tarak bir şey vurmadı.
Ee?
Hep geliyor, gelirsen öyle böyle bir şeyler der.
Ama aşağı ya da buralar bir yerdedir.
Yok yok, buradan değil.
Daha aşağıda.
Ha, aşağıda. Hemen bizim o şey Honda'nın üstünden ya.
Ha, bu ara iyi ya. Ben daha önce gittim buradan. Yerlerden çok kötüydü bir yer böyle. Çok kötüydü ya.
Bu yol mu?
Bu yolda ama belki de aşağısı olabilir.
Aburası kötü aburası.
Böyle
Şah.
Yolda falan değil ya o kadar.
burası iyi şimdi. Burası da
Yok bak bu virajı dönerken çok kötü.
İyi, iyi canım. Ya ilk zaman bir yattı da yol yavaş yavaş sil şuna bunu o yavaş buradan şey.
Yok yok, burası bak. Şu EMI burası var ya, çok sakat.
he, burası kötü. Evet o.
Aa bak, araba kayıyor anasını satayım.
Burası öyle değil, öyle böyle olmayacak. Burası inecekti.
Araba kayıyor işte.
Hı.
Şurayı vurup dolduracak burayı.
Şuraya bak işte. Şu nedir ya buraya
Buraya taş çıkınca dozerci bıraktı, aldı arkaya gitti.
Anasını satayım.
Ya dozerci bırak.
He.
Bir de ağır viteste geldiğimiz halde araba kayıyor.
İstedikleri gibi çalışıyorlar da çok soğuk yasma.
Koymuş kay şey etmiş, bir düşmeyelim diye
Evet.
Ya bak
ondan geçiyoruz.
Ya.
şurada ben toprak yığdırmıştım.
He.
Kara yaptırmıştım. Altı çok usulü.
Ya.
Burayı güzel şey etmiştim. Bir şey gelmiş. Sildirmişler burayı. Orayla ne işin var ya? Yolu sildi. Orayı silmiş gitmiş. Silmiş, sokmuş aşağı. Böyle ya peşlerine adam olmasa aşağıda bir yer var, aynı orayı öyle etmiş.
Buradan düşmüş araba almış.
Sonradan doldurduk. Ha buradan.
Abun aşağı ha.
Ha, buradan mı aşağı atladı ya? Burası o kadar kötü değil ya.
Yürüyor olur mu aşağıda?
Abu
Ha? Yok yok. Atladığı yer tabii kötü de. Araba yolu iyiydi. Bir şey yok.
yok yok.
Yaptılar mı sonradan acaba?
Ha?
Kazadan sonra bu yolu yaptılar mı burayı?
Yok. Ha, kazan sonra tabii astık.
Ha.
Daraşıktı ya.
Ha, ha.
Yani
Yok şu anda iyi ama şu anda bayağı iyi.
şu anda iyi canım.
Yeah. Wow, ha burası da çok kötü ya.
İşte aynı, hep aynı şeyin poğaçı yani, çok kötü buralar.
Ya aa,
Burada iyidir ya. Burada bir şey yok.
Ya, buradan bir şey ettim var ya, parçam bile bulamazsın ya. Çok kötü uçurum ya. Ha, buradan da bizim eve gidiyor değil mi bu? Tabii ha, anladım direkt.
Burada iş var. Burası, şurası ta öteden beri bu yukarısı alınacak. Buraya yığılacak buraya. Bu rampa kalkıyor. Hem de yolla geniş olacak. O programlar hep vermişik de. İşte gelince muhtar bunları, şimdiki muhtar bunları hep yaptıracak. Program var yani, bilmiyorum artık. Allah verirse.
Ha, muhtar sağlam çalışıyor ya.
Çalışacak tabii ya. Ne çalışmayacak ya?
Ya bir önceki muhtar o kadar şey uğraşmıyor.
Ya orada şimdi
Bir acayip kas.
onu şey, kasti bir şeyler yapıyordu da kasti.
Ha, bu iyi çalışıyor anladığım kadarıyla.
Bunun öyle bir niyeti yok. Bu düzgün çalışıyor ya.
Ha, bu deden iyi.
Ya çalışacak tabii ya. Maaş bile alıyor ya. Ha.
Ya öbürü de maaş alıyor ama çalışmıyor.
Eski muhtarlar maaş almadı gene çalışıyor. Bunlar maaş alıyor. Başka ama bir sürü avantajları var yani. Devletten.
Aa, Mehmet'in mezarı ha orası mıydı? Yeni. Yeni mezar var orada, o mudur?
Odur o zaman da bilmiyorum.
Yepyeni.
Aşağı inmiyor mu?
İndireyim de sonra çıkartacağız.
İn aşağı in ya.
Kar yağacakmış da yarın.
Yağsın da ya.
Çıkamayız da.
Çıkarız ya.
Öyle mi?
Ha, o yok yok çıkma.
Ya çıkarız. Şuraya çıkarız ya.
O kadar yol kürü.
Öyle mi?
Bak. O da burada mı odun kıymış ya? Burası şöyle okulda şimdi.